Yukarıdaki şekilde iki nöron arasındaki etkileşim gösterilmiştir. Şekilde K'dan M'ye doğru impuls iletimi gerçekleşiyor. K'dan M'ye doğru bir impuls var. Buna göre hangileri yanlıştır? Uyarı iletimi en yavaş M bölgesinde gerçekleşir. Bu hatalı bir bilgidir. Bakın K nöronu miyelinlidir. Miyelinli. L sinapstır. Buradaki L sinaps. M ise miyelinsiz bir nörondur. Dolayısıyla impuls iletim sırası burada en hızlı K'da, sonra M'de, sonra L'dedir. Uyartı iletimin en yavaş olduğu bölge M değil L bölgesi olacaktır. Çünkü buradaki geçiş kimyasaldır. Bu hatalı bir bilgidir. K nöronunda atlamalı uyartı iletimi görülür. Doğru, çünkü miyelin kılıfı olduğu zaman bakın şöyle bir bölgeden diğer bölgeye miyelin izole ettiği için impuls iletimi atlamalı olarak gerçekleşir. Miyelin izolasyondan dolayı iyon geçişini izole ettiği bölgede engeller. Miyelinin sonlandığı Ranvier boğumlar arasında atlamalı olarak impuls gerçekleşmektedir. L'de uyartı iletimi kimyasal olarak gerçekleşir. Bu da doğrudur çünkü burası sinaps boşluğudur. Burada yanlış olan bilgi A şıkkıdır. Yaşlı bir insanda göz merceğinin esnekliğinin azaldığı belirlenmiştir. Bu göz kusuruna presbitlik adı verilmektedir. Presbitlik göz kusuru ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Presbitlik göz kusurunun belirtileri, özellikleri hipermetropa benzer. Göz merceği esnekliğini yitirdiği için görüntü ağ tabakasının arkasında oluşur. Ağ tabakanın arkasından meydana gelir. Bu nedenle görüntüyü yeniden ağ tabakanın üzerine düşürebilmek için ince kenarlı mercekler kullanılır. Genellikle yaşlarda görülüyor. Yakını görme problemi yaşıyorlar. Şimdi bu göz kusuruyla alakalı doğru bilgiler. Bu hastalıklar genellikle yakındaki cisimleri net göremez. Doğru, çünkü görüntü ağ tabakanın arkasında oluşuyor. Görüntü retina arkasında oluştuğu için de kalın kenarlı değil ince kenarlı mercekler kullanılır. Bu bilgi yanlış olacaktır. Presbitliğin değişik çeşitleri mevcuttur. Bu değerlendirdiğimiz bilgiler genel özelliklerdir. Ayrıntılara baktığımız zaman elbette farklı durumlar söz konusu olabilir. Genel özelliklerine göre cevabın 1-2 olduğunu söyleyebiliriz. Burada cevabımız D şıkkıdır. Yapılan bir deneyde izotonik tuz çözeltisi içine konan koyun kalbinin optimum sıcaklıkta 30 dakika süreyle çalışmaya devam ettiği gözlenmiş.
Bu deneyden sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Şimdi birincisi, bu deneyden kalbin kendine ait bir sinir sistemi olduğunu çıkarabiliriz. Çünkü kalp vücuttan ayrılmış, özel bir sıvı içerisine konulmuş ve burada çalışmaya devam ediyor. Demek ki kalbin kendine ait bir sinir sistemi var ve çalışmasını kontrol etmeye çalışıyor, düzenlemeye çalışıyor. Kasılıp gevşemeler devam ediyor uzun süre. İzotonik ortamda hücreler belirli bir süre canlılığını koruyabilir. Bu da doğru çünkü hücreler canlı olmasaydı kalp kası hücreler kasılıp gevşeyemezdi. Kasılıp gevşeme için enerji gerekiyor. Hem kasılırken hem gevşerken ATP harcanır. Bu da kas hücrelerinin canlılığına devam ettiğini gösteriyor. Kalp merkezi sistem kontrolünde çalışmaktadır. Bunu buradan çıkaramayız. Bilgi doğru ama bu deneyden çıkmaz. Çünkü kalp bir kabın içerisinde çalışıyor. Vücuttan ayrılmış. Merkezi sinir sistemi beyin omurilikten oluşuyor. Beyin ve omuriliğin kalbi kontrol ettiğini biz bu çalışmadan bundan dolayı çıkaramayız. Cevabımız burada C şıkkı olacak. Yukarıdaki grafiklerde gösterilen K ve L canlıları ile MN canlıları arasındaki birey sayılarındaki değişimin temel nedenleri nelerdir? Birinci grafik av-avcı ilişkisidir. Yani şudur. Neden av-avcı ilişkisi? Çünkü bakın dalga şeklinde aralarında böyle bir uyum söz konusu. Biri artarken diğeri azalıyor. Avcı sayısı arttığı zaman avın sayısı zamanla azalır. Av azaldığı için, besin yetersiz olduğu için bu defa avcının sayısı azalmaya başlanır. Bu şekilde her ikisi arasındaki bu ilişki bakın dalga şeklinde devam eder. Mesela avcı artıyor, avın sayısı ortamda azalıyor gitgide. Besin kıtlığı oldu. Bu defa ne yaptı? Avcı azalıyor. Bu defa avcı azaldığı için diğer sayısı artıyor. Dalga görüyoruz böyle birbirine zıt bir dalgalanma görüyoruz. Bunu avcı ilişkisinde görebiliriz. İkinci grafik ise rekabettir. Neden rekabettir? Çünkü başlangıçta bakın birey sayısı az. Birey sayısı az. Dolayısıyla problem yok. Yani kaynaklar her iki tür içinde türün bireyleri için yeterli ama birey sayısı belli bir kritik noktaya ulaştığı zaman kaynaklar yetersiz geliyor ve arada rekabet başlıyor. Rekabeti kaybeden tür ortamdan eleniyor. Diğer tür yaşamaya devam ediyor. Bakın şu noktadan itibaren rekabetin olduğunu, türlerden birinin rekabeti kaybettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Burada bilemeyeceğimiz terimlerden bir tanesi süksesyondur. Süksesyon baskın türün zamanla değişmesi demektir. Bu grafiklerde süksesyon durumu gösterilmemektedir. Burada seçebileceğimiz en uygun şık A şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki tabloda bazı bitki türlerinin çiçeklerinde bulunan çiçek yapı birimleri gösterilmiştir. Tabloyu analiz ettiğimiz zaman birinci ve dördüncü türün çiçeklerinin eksik çiçek olduğunu görürüz. Bunlara eksik çiçek deriz. Sebebi şudur. Bakın. Birinci türün çiçeğinde sadece dişi organ var, erkek organ yok. Dördüncü türde ise sadece erkek organ var, dişi organ yok. Dolayısıyla eşey organlarından biri eksiktir. Bundan dolayı eksik çiçek ismi verilir. İkinci ve üçüncü türlerde ise erkek ve dişi organların her ikisi birlikte bulunduğu için bunlara ise tam çiçek adı verilir. Evet. Taç yaprak birinci ve ikinci türde var. Bakın bunlarda var. Üçüncü ve dördüncü türde yok. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Taç yaprak varsa taç yaprak renkli ve hoş kokulu olduğu için böcekleri çeker. Böceklerle tozlaşma olduğunu buradan çıkarabiliriz. Böceklerle tozlaşma var. Ancak üçüncü ve dördüncü türlere dikkat edersek bunlar yok. Taç yaprak yok. Demek ki bunlarda taç yaprak olmadığına göre doğal olaylarla, yani rüzgarla, yağmurla vesaire bu gibi durumlarla tozlaşmayı üçüncü türde görmekteyiz. Üçüncü ve dördüncü türde bir arada görmekteyiz. Evet, bu tabloya göre ifadelerden hangileri yanlıştır? İkinci ve üçüncü türler tam çiçeğe örnektir. Doğru, bakın. Yazmıştık buraya. Birinci ve dördüncü türler ise eksik çiçektir. Çünkü eşey organlarından bir tanesi eksiktir. Bu doğrudur. İkinci ve üçüncü bitkiler kesinlikle tek evciklidir. Öyle olmalıdır. Çünkü her iki eşey organı da aynı çiçekte. Aynı çiçekte olduğuna göre aynı bitki üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bitkilerde bir çiçekte eşey organlarından biri eksik olabildiğine göre, evet, o zaman diğer türler, birinci ve dördüncü türler tek evcikli veya iki evcikli olabilir. Yani erkek organı taşıyan veya dişi organı taşıyan çiçekler aynı bitki üzerinde de olabileceği gibi farklı bitkiler üzerinde de olabilir. Dolayısıyla bakın burada da ihtimalli söylemiş. Bu bilgi de doğrudur. 3 ve 4. türler böceklerle tozlaşma yapmaktadır. Evet, bu bilgi 3. ve 4. türler için baktığımız zaman hatalıdır. Neden? Çünkü taç yaprağı yok. Taç yaprak olmadığı zaman doğal olaylarla tozlaşma olduğunu söylemiştik. Sadece 1. ve 4. türlerin çiçeklerinde tek tip gamet oluşur. Bu da doğru bir bilgidir. Neden? Çünkü 1. ve 4. türlerin çiçekleri eksik çiçektir. Bir tane şey organı taşır. Burada yanlış olan bilgi üçüncü bilgidir. Cevabımız da C'dir.
Böbrekte salgılanan ve geri emilen maddeler düşüldüğünde hangi yapı biriminin özelliği hatalıdır, yanlıştır? Şimdi proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüple alakalı bazı bilgiler bize verilmiş. Bir nefronu şöyle hatırlayacak olursak glomerulusu vardı. Onu saran Bowman kapsülü var. Sonra proksimal tüp geliyor arkasından bakın. Daha sonra Henle kulpu aşağı doğru inen çıkan iki kol var. Sonra distal tüp gelir. İşte bu çizdiğim basitçe bir nefrondur. Proksimal tüp dediğimiz bölge şurasıdır. Yani birde geçen, bilgisi geçen bölge burası. Vitamin ve bikarbonatların burada geri emilimi olur. Organik bileşiklerin monomerlerinin emiliminin tamamı burada gerçekleşir. Burada hem pasif hem de aktif emilim gerçekleşmektedir. Dolayısıyla birinci bilgimiz doğrudur. Henle kulpunun inen ve çıkan iki tane kolu var. Biri aşağı doğru inerken diğeri yukarı doğru çıkıyor. Aşağı doğru inen kol suya geçirgendir. Suyun en yoğun emildiği bölge burasıdır. Çıkan kol ise suya geçirgen değildir. Henle kulpunun inen kolu suya karşı geçirgendir ifadesi doğrudur. İdrarın en yoğun olduğu nokta su emilimi maksimum düzeye çıktığı için şu noktadır. Yani Henle kulpunun taban kısmıdır. Yukarı çıkan kolda ise suyun geri emilimi durur. Sadece bazı mineraller pasif ve aktif olarak emilir. Bu kısımda çıkan kolda sodyum gibi veya klor gibi mineraller emilir. Henle kulpunun çıkan kolu tuz ve çözülmüş maddelere karşı geçirgen değildir ifadesi yanlıştır. Distal tüp kontrollü olarak H artı salgılayıp bikarbonat geri emilimini sağlayarak pH düzenlenmesine katkı sağlar. Distal tüp şurasıdır. Burada artık idrarın oluşumundan önceki son kontroller yapılmaktadır. Dolayısıyla pH'in düzenlenmesi, kanın veya idrarın yoğunluğunun dengelenmesi gibi düzenlemeler burada yapılır. Bu bilgi de doğru bir bilgidir. Bundan dolayı hatalı olan bizden sorulduğu için cevabımız burada B şıkkı olmalıdır. Enfeksiyona bağlı durumlarda vücut sıcaklığının yükselmesi mikroorganizmalara karşı vücudun kendi savunma yöntemlerindendir. Ancak vücut sıcaklığı 40 santigrat dereceyi aştığı zaman kendi enzimlerimiz de zarar görmeye ve vücudun metabolizması bozulmaya başlar. Bize verilen paragraf bilgisi budur. Vücut sıcaklığı mikroorganizmalara karşı vücudumuzu koruyucu ancak aşırı arttığı zaman da biz zarar görüyoruz. Vücut savunmasını bu şekilde anlatan biyoloji öğretmeni bu bilgiyi öğrencilerle paylaştıktan sonra 4 tane cümle kurmuş ve bu cümlelerin doğru ya da yanlış olup olmadığını belirlenmesini öğrencilerinden istemiştir. Birinci bilgi, mikroorganizma vücudun metabolizmasını bozarak doğrudan vücut sıcaklığının artışına neden olur.
Bu ifade birinci bilgi hatalıdır, yanlıştır. Neden? Vücudun metabolizmasını doğrudan bozarak doğrudan salgılanan mikroorganizmanın salgıladığı toksinler sıcaklığı artırmıyor. Sıcaklığı artıran vücudumuzun kendisi, yani hipotalamus, sıcaklık merkezimiz vücut sıcaklığını artırarak bir tepki oluşturuyor. Toksinlerden kaynaklı bir vücut sıcaklığı artışı söz konusu değil. Enfeksiyon durumunda solunum hızlandığı için vücut sıcaklığı artar. Bu da hatalı. Bakın yine kontrollü bir vücut sıcaklığı artışı söz konusu değil burada. Hipotalamusa bağlı olarak gerçekleşen kontrollü bir vücut sıcaklığı artışı olması lazım. Vücut sıcaklığının artışı sinir sisteminin kontrolünde gerçekleşir. Doğrudur. Bunun kontrol merkezi dediğim gibi hipotalamustur. Burada en doğru ifade, en uygun ifade budur verilen bilgiler içerisinde. İlk iki bilgi yanlış, üçüncüsü doğru olduğuna göre cevabımız burada B şıkkı olmalıdır. Yukarıdaki deney düzeneklerinde özdeş bitki ve mumlar kullanılmıştır. Deney düzenekleri gün ışığı bulunan ortamda bekletilmiştir. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Verilen bilgilere baktığımız zaman birinci bilgi, X ortamındaki bitki Z ortamındaki bitkiden daha uzun yaşar. Bu bilgi doğrudur. Çünkü X ortamında bulunan mumun ürettiği karbondioksit bitki tarafından kullanılır. Aynı zamanda fanus içindeki karbondioksit kullanılır. Dolayısıyla X ortamındaki bitki daha çok karbondioksite sahiptir. Daha çok karbondioksit kullanır ve daha uzun süre yaşar. Z ortamındaki bitki ise sadece fanus içerisindeki karbondioksiti kullanır. İkinci bilgi, Y ortamındaki mum X ortamındaki mumdan daha uzun süre yanar. Bu hatalıdır. Çünkü X ortamında bulunan mum bitkinin ürettiği oksijeni de kullanacağı için sadece fanus içindeki oksijeni kullanmaz ve daha uzun süre yanar. Üçüncü bilgi, Y ortamında CO2, Z ortamında O2 birikir. Mum yanarken ortama CO2 verir. Ortamda CO2 birikir. Bitki fotosentez yaptığı süre içerisinde ortama O2 verir ve ortamda O2 birikir. Bu bilgi de doğrudur. Cevabımız 1-3 olup burada D şıkkıdır. D şıkkı 1-3 olarak düzeltilmiştir aynı zamanda. Bir biyoloji öğretmeni bir bardak yağlı süt alarak öğrencilerine gösteriyor ve süt içindeki nötr yağlar tablodaki şartlardan hangileri bir araya getirildiğinde en hızlı sindirilir sorusunu yönlendiriyor. Tabloya baktığımız zaman enzimlerin çalışabilmesi için en uygun sıcaklık 30 santigrat derecedir. Birinci tablodan sıcaklık için optimum olanı seçtik. 2 ile başlıyoruz.
Daha sonra pH'e bakıyoruz. Kullanacağımız enzim lipaz enzimidir. Dolayısıyla pH'in lipaz enziminin çalıştığı optimum pH olması lazım. Lipaz enzimi bazik ortamda çalışır. İkinci tablodan da seçeceğimiz pH 8 olması lazım. Bazik olan 3 ile devam ediyoruz. Yağın sindirimi için kullanacağımız enzim lipazdır. Dipeptidazlar protein parçacıklarını sindirirler. Burada da 1'i tercih ediyoruz. Safra sıvısı yağları küçük parçacıklara bölerek emülsiyon hale getirerek lipazın etkinliğini artırır. Dolayısıyla safranın varlığı sindirimi hızlandıran bir etmendir. Burada da yine 1'i seçeceğiz. Şimdi bu sıralamaya baktığımız zaman evet, karşımıza cevap çıkıyor. Burada cevabımız B'dir. Tohumun çimlenmesi sırasında embriyonik hücreler hızla bölünür ve farklılaşarak doku ve organlar oluşturur. Yukarıdaki grafik tohumun çimlenmesi sırasında gerçekleşen durumları gösteriyor. Bu durumlar öncüllerden hangileri olabilir, hangilerine ait olabilir bu grafiğimiz diye bizden sorulmaktadır. Evet, bitki çimlenme sürecinde dışarıdan su alır ve hücreler, dokular çoğaldıkça, hücre sayısı arttıkça, bitki büyüdükçe depolanan su miktarı artar. Yaş ağırlık bundan dolayı gitgide artacaktır. Bir yaş ağırlık olabilir. Depo besin miktarı gitgide azalır. Tohum çimlenirken tohumda depolanmış olan besin miktarı kullanılır. Bundan dolayı depo besin miktarı azalır. Fotosentezle birlikte depo besin miktarı tekrar artabilir. Böyle bir grafik olması lazım. Dolayısıyla ikinci grafik, ikinci bilgi olamaz. Fotosentez hızı başlangıçta fotosentez olmaz tohum çimlenirken sıfırdır. Tohum ilk yapraklarını oluşturduktan sonra, ilk gerçek yapraklardan sonra fotosentez yapabilir. İlerleyen zamanda fotosentez gerçekleşir. Yani bu şekilde bir grafik olması lazım. Bu da olamaz. Metabolizma hızı olabilir. Tohum çimlenirken gitgide hücre sayısı artar. Metabolizma hızlanır. Daha çok hücre oluşur. Daha çok hücre bölünür vesaire. Şimdi bundan dolayı cevabımız burada 1-4 olacaktır. Cevap D şıkkıdır. Odunsu bir bitkinin gövdesine H yüksekliğinde ve uzunluğu K düzeyinde kalacak şekilde bir çivi çakılmış. Bir yıl sonra yapılan ölçümler neticesinde H yüksekliğinin değişmezken K'nın küçüldüğü ve L'nin yani bitkinin boyunun toprak üstü kısım bölümünün arttığı gözleniyor. Yani bitki uzamış, büyümüş. Bu çalışmadan sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Bitki gövdesi dıştan içe doğru kalınlaşır. Bu doğru. Neden? Çünkü çivi şu şekilde ise başlangıçtaki mesafe saplandıktan sonra K ise K küçülmüş. Yani çivi içeriye girmiş. Bu da dıştan içe doğru gövdenin kalınlaştığını göstermektedir bize.
Birinci bilgimiz doğrudur. Çivi dokulara zarar vermiştir. Böyle bir sonuç çıkaramayız. Yani bitki sağlıklı bir şekilde büyüyor. Gelişmesi normal. Bitkinin dokulara zarar verdiği sonucunu bu gözlemlerden çıkaramayız. Bitki uç bölgelerinden uzar. Bu bilgi çıkar çünkü H yüksekliği değişmemiş. Bitki uçtan ekleme şeklinde uzamış. H mesafesi bitki uzamasına rağmen aynı kalmış. Burada doğru cevaplarımız, doğru öncülerimiz 1, 3 olacak. Cevap C'dir. Bir hücrede aynı protein çeşidinin çok sayıda ve peş peşe sentezi sırasında mRNA kullanılabilir. Tekrar tekrar kullanılır. Çünkü aynı protein üretiliyor. Aynı kalıp defalarca kullanılabilir. mRNA aynı proteinin kalıbıdır neticede. Ribozom bu işte tekrar tekrar kullanılabilir. Yani protein sentezinde ribozom harcanmaz. Ribozomun varlığı devam eder. Aynı mRNA'yı ribozom tekrar tekrar kullanabilir veya polizomlarda aynı mRNA tek kalıp kullanılabilmektedir. tRNA molekülleri aynı amino asidi getirmede yine tekrar tekrar kullanılabilmektedir. Dolayısıyla ile üçü de mRNA, ribozom, tRNA bir proteinin çok sayıda üretilebilmesinde defalarca kullanılabilmektedir. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Yapılan araştırmalar sonucunda hücre solunumu ile ilgili bazı enzim çeşitleriyle DNA sentezinde görevli enzim çeşitlerinin mitokondri içinde üretilebildiği belirlenmiştir. Şimdi mitokondri içerisinde paragraf bilgisi bize bazı enzimlerin üretilebildiğini gösteriyor. Bu enzim çeşitleri solunumla ilgili enzimler, solunumla alakalı enzimler ve DNA sentezinde görevli enzimler. Enzim üretildiğine göre mitokondrinin içerisinde protein sentezlenebilmekte. Mitokondrinin içerisinde demek ki RNA çeşitleri üretilebiliyor ve ribozom mevcut. Bu sonuçları da buradan çıkarabiliyoruz. Bu durum mitokondri içinde yapı ve moleküllerinden hangilerinin varlığını ispatlar. Ribozom organeli var. Enzim üretilebildiğine göre enzimlerin temel yapısı proteindir. Proteinler ribozomda üretilir. Mitokondride enzim üretildiğine göre ribozomda vardır. DNA vardır çünkü DNA sentezinde görevli enzim üretiliyor. Ve bu enzim kullanılarak mitokondriyal DNA replike ediliyor. Mitokondri kendine özgü DNA'sı olan bir organeldir. Protein sentezi için RNA gereklidir. O zaman RNA da vardır. Protein sentezine kalıp yapılacak mRNA DNA'dan üretilir. tRNA da bu ortamda bu kalıba uygun ribozomlar amino asit taşır. Ribozom olduğuna göre yine ribozomun yapısında da ribozomal RNA vardır. Cevabımız burada E şıkkı olmalıdır.